Merhaba, bugün yine harika bomba gibi hafta başında bir slime testle karşınızdayız. Gülme Duru, gülme. <laughs> Niye gülüyorsun? Saçımı beğenmedin mi? Tam dışarı çıkacaktım arkadaşlar. Slime testi yapmaya karar verdim ve sizler için bu videoyu hazırladım.
Merhabalar Türkiye, ben Yıldız Argun.
Hayır ya, ne yıldızı, ben karşınızda slime testlerinin bir numaralı oyuncusu.
Prensesi, kraliçesi falan.
<laughs> Ve arkadaşlar saçımı beğendiyseniz artık pembesini takmaya karar verdim. En kısa zamanda bir tane pembe peruk ya da bonus
Paruk.
peruk alabilirim yani. Ve slime testleri başlıyor arkadaşlar. Öncesinde bir duyuru yapmak istiyorum. Oyuncu Aile kanalımız var. Evet, yanlış duymadınız. Oyuncu Aile kanalında birbirinden harika oyun videoları var. Bir tanesi
Oraya da abone olmayı unutmayın. Kolum yoruldu.
<laughs> Duru'yu şu an yönetmen ve tripod olarak kullandığım için arkadaşlar.
<laughs> Kamera titriyorsa özür dilerim.
Sakin sakin ve slime test hadi artık başlasın. Bu arada istek tariflerde ve tek malzemeyle denedim. Harika oldular, müthiş oldu. Saçlarım kadar. Bugünkü ilk tarifimiz arkadaşlar el dezenfektanıyla. Bunları çok eskiden Watsons'tan almıştım. Bir tane çilekli, bir tane de mangolu vardı. Bakalım bunlarla slime test yapacağım. Hazır böyle ellerimizi bol bol yıkamamız gereken günlerden bir tanesi olduğu için biz de bunu deneyelim dedik. Kabın içine boşalttık ve karıştırıyorum. Tek malzemeli slime'lar bugün konumuz. İstek slime'larımızı da yapıyorum bu testlerde arkadaşlar. Bakalım hangisi güzel olacak, hangisi tutmayacak ya da testlerin sonucu gerçek mi fake mi? Soruların cevaplarını bu videoda arıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 10 dakika boyunca buzluğa göndereceğiz. Yetmezse 1 saat arkadaşlar. Genelde 10 dakika tutuyorum ama bu el dezenfektanı için olduğu için 1 saat. Hadi bakalım tek malzemeli slime'ları deniyoruz. Gel bakalım sen buraya, olmuş musun olmamış mısın? Ama <laughs> arkadaşlar dakika bir gol bir, bir saat bekledim ama boşuna, kap bile donmuş fakat el dezenfektanı donmamış. Ne yapıyoruz? El dezenfektanını kutusunun içine döküyoruz ve sağlıklı dezenfekte günlerde kullanmak için geri gönderiyoruz. Bay bay, hoşça kal. Oh no diyorum. <laughs> Neyse, ellerim dezenfekte olmuş oldu arkadaşlar slime testlerine başladığımda. Artık ikinci teste geçelim. Oo, çok efsane bir slime. Minnoş ama çok efso. Efsoların efsosu, şeffaf bir slime ama ben bunu nasıl yaptım sorusunun cevabı şimdi geliyor. Gözlerinize inanamayacaksınız arkadaşlar. Metal bir kap tercih edin ve bu kabı daha sonrasında kullanabilmek için bakın ne geldi, oje.
Asetonla temizleyebileceğiniz bir kap tercih edin arkadaşlar. Şeffaf oje tercih ediyorum. Adı üstünde slime yapacağım çünkü. Renklilerle de oluyor fakat her marka ojeyle olmuyor arkadaşlar. Bu markada çok iyi sonuç elde ediyorsunuz. Bolca yağ döküyorum. Bebek yağı kullandım ben. Sıvı yağ da olur, zeytinyağı da olur. Hangisini isterseniz. Şimdi ojeyi içine dökeceğim. Şeffaf slime yapacağım ve bu ojeyle yaptığım slime çok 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 uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Bence denemeye değer, mutlaka yapmalısınız ve bu testin sonucu %100 gerçek. Ben şimdiden söyleyeyim, yorumlara da yazabilirsiniz. Çok iyi karıştırıyorum. Ne zamana kadar? Bu oje içinde pelteleşmeye ve slime'a dönüşmeye başlayıncaya kadar. Allah'ım Allah'ım, gel bakalım. <gasps> O da ne? Şimdiden bakın şey oldu, böyle pelteleşmeye, jöleleşmeye başladı arkadaşlar. Ama çok sabırlı olmanız lazım bu tarifi yaparken ve mutlaka altına bir gazete kağıdı yayın. Yoksa anneniz ne yapabilir? Ne yaptın yine, evi berbat etmişsin <laughs> deyip size kızabilir. İyice karıştırıp 20 dakika kadar bekletin arkadaşlar. Ojenin o içerisindeki malzemeler uçsun diye, işte maddeler mi diyeyim neyse artık. Bakın çok güzel pelteleşti ama yeterli değil. Daha karıştırıp hatta böyle birazcık <laughs> diye üfleyebilirsiniz bu sırada. Birazdan da bakın ne yapıyorum bu üfleme olayını. Evet. <laughs> Saç kurutmamı açtık arkadaşlar, artık slime testlerinde Nirvana'ya ulaştık. Saç kurutma makinesiyle slime yapanı hiç görmüş müydünüz? Evet, Ayça ablanız sizin için hazırladı. Bakın iyice kuruttuğunuz için ne oldu? Mükemmel. Evet, elimize de aldık. Bakın arkadaşlar mükemmel gözüküyor. Ellerimiz de yağlı olduğu için tekrar yağlamaya gerek yok. Şimdi elimde de kıvam vereceğim. Mükemmel bir şey oldu. Müki, çok mük oldu. <laughs> Öyle bir deyim var ya, bu aralar çok moda. Bakın hoppa açıyorum. Bildiğiniz şeffaf slime ve asla bozulmayacak. Ha bu arada saklamak istediğinizde mutlaka içine yağ koyun arkadaşlar. Minnoş bir kapta bırakabilirsiniz ve istediğiniz kadar bundan sonra oynayın. Yeter ki yağın içinde tutun. Evet, gördüğünüz inanılmaz bir sonuç. Saç kurutmasıyla, makinesiyle slime yaptık. Heyecandan konuşamıyorum bu arada. Saç kurutma makinesiyle bildiğiniz slime yaptım ya. Gel bak işte bu. Mükemmel. Daha ne diyorum? Sözün bittiği yer yani. Bu tarif harika oldu arkadaşlar. Çok çok beğendim ben. Sizler ne dersiniz? Ben şeffaf slime'ları çok çok seviyorum. Böyle olunca da ekstra harika oldu. Ha bu arada oyun kanalım var arkadaşlar. Duru ile babası ya da ben ve Duru birbirinden güzel oyunlar sizler için hazırlayacağız. Kanalın ismi ise Oyun Ailesi. Bu harika slime'la vedalaşamıyorum ama yine de bir sonraki teste geçmek zorundayım. Maalesef birazdan vedalaşacağız. Çok harika gözüküyor. Müthiş, bayıldım. Pasparlak oldu üstelik.
Evet, şampuanlı yine şeffaf su gibi tariflerle devam ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel şampuanımızı, <laughs> niye mükemmel şampuan? Şampuan işte Ayça abla ne diyorsun ya, saçmalama falan dediğinizi duyar gibiyim. Şampuanımızı şeffaf, koyu kıvamlı bir şampuan. Bakın koyu kıvamlı olması önemli ama bu markayla çok iyi sonuç veriyor. Kabımızın içine boşalttık. Kokusu mükemmel. Hindistan cevizli bir şampuan. Bu kadar mı? Evet, bu kadar. Süslemek için de sadece böyle pırıl pırıl yıldızlar döküyorum içine ve mavi. Sadece 10 dakika buzlukta bekleteceğim. Tutkal yok, boraks yok, tuz yok, şeker yok, yok oğlu yok arkadaşlar. Sadece şampuan var. 10 dakika sonra üşümüş bir kap var. Bakalım slime var mı? Onu da göreceğiz şimdi. Ben şu an sadece gördüğüm mavi mavi bu minnoş yıldızlar. Siz ne görüyorsunuz? Slime değil mi? Slime görüyorsunuz. Ben de slime görüyorum arkadaşlar. Bildiğiniz pelteleşmiş ve slime olmuş. Müthiş. İsterseniz daha çok dondurun. O zaman, bu zaman, o zaman. <laughs> O zaman, bu zaman işte. <laughs> Mükemmel oluyor. Daha da güzel oluyor. Ben şimdi çok vaktim olmadığı için videoları hazırlarken ancak bu kadar dondurabiliyorum. Ama o şeyi de çok iyi tutturmak lazım zamanı. Fazla dondurursanız bu sefer kas katı oluyor. Gel bakalım, kamerayı da yanına aldık. Bakın. Müthiş. Gayet elimize alabiliyoruz, oynayabiliyoruz. Bu arada işaret parmağımla baş parmağımın ojeleri farklı arkadaşlar. Fark edenler yorumlara ne yazsın? +1, artı 10 falan da yazabilir. Hiç sorun değil. Ay bayıldım. Bildiğiniz iş. Şampuandan pıt tadanak şeffaf slime yaptık. Pantenle olur mu? Deneyenler varsa bana yazabilir. Ben tek malzemeli pantenle slime dolapta denemedim açıkçası. Evet, gitsin bakalım haydi. Vedalaşalım mı? Ay çok güzel, vedalaşmak da istemiyorum. Su gibi akıyor. Müthiş bir tarif oldu bu da. Bugün çok böyle kendimi slime'larımı beğenir bir haldeyim. Haftamın başında olduğu için nedir acaba, nedir ben de bilemedim. Evet, müthiş oldu. Bu da güzel. Bir sonraki tarife geçebiliriz arkadaşlar. Oynadıkça eriyor bu arada, onu da belirteyim. Evet. Bir Colgate şampuan. Colgate, Ayça abla daha nelerden. Colgate şampuan olur mu? Colgate diş macunu. Bizim evde bu vardı. Siz başka markayla da deneyebilirsiniz. Hiç sorun değil arkadaşlar. Biminkilerle denemedim bu arada. Mikrodalgada 40 saniye bekletiyorum. Siz ne yapabilirsiniz? Fırına koyabilirsiniz. Hop, 40 saniye geçti zaten konuşurken o kadar gevezelik yaptım ki. Gel bakalım, senden slime olur mu? Hiç karıştırmadık. Çok sıcak bu arada. Elim <laughs> dikkat diye de yazmışım oraya. Birazcık soğuyalım, üstüne üfleyelim. Evet, kaşıkla.
<laughs> Ayça abla niye üflüyorsun? Al kaşığı çıkart kaptan diye <laughs> dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Yani bu da bir sen de ilahi dediniz değil mi? Evet evet, aldık kaptan. Elimizde de soğumuş bu arada birazcık, ben üfledim yine de ne olursa olsun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Soğutmaya, <laughs> kameranın yanında ben soğutmaya uğraşıyorum <laughs> hala. Siz elinize dikkat edin. Ve rengi çok hoş. 3 renkli. Birazcık da vazelin koyuyorum. Niye? Elime yapışmasın diye. Ama yapışsın yok sıkıntı değil derseniz kullanmayın. Bebe losyonları, krem de olabilir. Ne isterseniz onu kullanın. Malzemeden bağımsız. Bende bunlar var. Ben bunlarla yapıyorum arkadaşlar testlerimi. Sizde başka malzeme varsa siz de onunla yapın. Bakın işte bu. İşte bu. Mükemmel bir şey oldu. Bu da sizce hamur slime mı olur bundan yoksa bildiğiniz hayır sadece pofuduk harika diş macunu slime mı? Ne dersiniz? Bunun adı ne olsun sizce? Bence diş macunu slime olsun. Mavi rengi de. Bakın yine boya yok, tutkal yok, yok ol yok ama harika bir slime var arkadaşlar. Ve çok güzel, yumuşacık, istediğimiz kadar oynayabildiğimiz uzun ömürlü müthiş tarifler yaptım. Tam tatillik bunlar. Hadi bakalım. <laughs> Bazılarınızın hiç sevmediği bir malzemeyle başladık. Nedir bu? Benim yine bunu gratisten almıştım yanlış hatırlamıyorsam. Gratisten aldığım yüz maskesi arkadaşlar. Yüz maskesiyle slime deneyeceğim. Turuncu renk. Ben turuncuyu pek sevmiyorum ama Duru çok seviyor. Sırf o sevdiği için turuncu renkle slime yapmaya karar verdim. Ve şimdi çılgın çılgın karıştırıyorum <laughs> arkadaşlar. Turuncu renk de candır diyenler vardır. Evet, oda spreyi. Ya Ayça abla işsiz misin, boş musun, neler neler yapıyorsun böyle diye. <laughs> Ne yapayım arkadaşlar? Yani böyle evde artık tutkalı bu aralar pek sipariş veremiyorum. Malum işte kargolar çok yoğun. Ben de nelerden slime yapabilirim onu görmeye çalışıyorum. Aha, oldu. Bildiğiniz oldu yani. Bu arada Airwick'le oluyor sadece. Küçük bir tiyo. Nasıl? Mükemmel değil mi? Şipşak slime olsun bunun adı da. Turuncu şipşak slime. Müthiş. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Harika tariflerimizin sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Oyun Ailesi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yorumlarınızı bekliyorum.